Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere saçlarınızı çok hızlı bir şekilde sağlıklı uzatacak, aynı zamanda saçlarınızı ışıl ışıl yapacak muhteşem bir tarif hazırladım. Bu tarifimle birlikte saçlarınızı çok daha kısa sürede uzatabileceksiniz ve kırılmaları tamamen yok edebileceksiniz arkadaşlar. Hemen malzemelerime geçmek istiyorum ancak öncesinde kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir su bardağı kadar pirince ihtiyacımız var şimdi. Hemen pirincimizi ekliyorum ve üzerine yaklaşık bir su bardağı kadar da su ekliyoruz arkadaşlar. Pirinç gerçekten saçlarımızın çok hızlı uzamasında, aynı zamanda ışıl ışıl parlamasında çok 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 etkili. Şimdi ise havuç kullanacağız arkadaşlar. Ancak havucu öncesinde karbonatla yıkamayı lütfen ihmal etmeyin. Hemen havucumuzu kabuklarıyla beraber suyumuzun içerisine doğruyoruz arkadaşlar. Havuç saç derimizi besleyecek, saç dökülmelerimizi durduracak, saçlarımıza canlılık ve dolgunluk verecek arkadaşlar. Güzelce doğradığım havuçlarımla birlikte bu karışımı ocağıma alarak yaklaşık 5 dakika boyunca kaynatmaya bırakacağız arkadaşlar. Bu sırada biraz öncesinde karıştırma işlemi yapalım ve daha sonrasında hiçbir şey yapmadan ocağımıza alalım ve 5 dakika boyunca kaynatalım arkadaşlar. Evet, kaynadı ve ben ilk sıcağını alması için biraz bekledim arkadaşlar. Şimdi bir süzgeç yardımıyla tüm suyunu başka bir kavanoza olabilir, bir kaseye olabilir, boşaltabilirsiniz. Saç boyunuza göre bunu kullanacaksınız arkadaşlar. Saçlarınız uzunsa tamamını kullanın. Eğer çok da uzun değilse bunu bölerek, parçalara bölerek buzdolabında saklayın ve haftada 2 gün şeklinde uygulayın arkadaşlar. İnanılmaz derecede saçlarınıza dolgunluk verecek, saç dökülmenizi giderecek, aynı zamanda saçlarınızı ışıl ışıl parlatacak bu harika tarifi lütfen siz de arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bana olan destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.